Evet, değerli Uğur Elektronik ailesi, Dedektör ile Devri Alem etkinliğimizde Mersin'in Erdemli ilçesindeyiz.
Erdem ilçesi.
Ali kardeşimiz ikinci el bir cihaz almış. Cihazda kullanımda biraz zorluklar yaşadığı için doğal olarak biz de eğitimlerini, teknik eğitimlerini vermeye geldik. Doğru mu?
Evet, doğru.
Şimdi Ali, eğitime başlamadan önce cihaz kullanımı hakkında genel bilgi vereyim ben size. Bu cihazlar statik cihazlardır. Yani yavaş gezerek arama yapabileceğiniz bir cihazlardır. Dinamik cihazlar gibi hızlı sallanmaz.
Evet.
Tamam. Cihazınızı kullanırken yüksek gerilimlerden minimum 200 metre mesafede kullanıyoruz. Dolayısıyla yüksek gerilimden etkileneceği için doğru düzgün bir performans alamayacaksınız cihazınızda.
Evet.
Yağmurlu havalarda da ana üniteleri ıslatmamaya çalışıyoruz. Çünkü waterproof, yani su geçirmez değildir bunlar.
Evet.
Dolayısıyla yağmurlu havada cihazınızı açtığınızda su alma ihtimali vardır. Küçük bobininizden 10 santim kadar suya sokabilir, arama yapabilirsiniz. Arama yaptıktan sonra suda bobini çıkarttıktan sonra kurulamanızı öneririm.
Evet.
Tamam. Gezerken, yani başlıktan bobinle gezerken mümkün mertebe sert cisimlere çarpmamaya özen gösteriyor. Sebebi bobini çarptığınız zaman orada bir değer değişikliği okuyacak cihaz ve size sinyal olarak dönecek. Ya da parazit olarak dönecek. Dolayısıyla eğer öyle bir durum varsa çarptığınız bir sinyal başladı. Resetten tekrar çarpmadan oraya geçmeye dikkat edin.
Evet.
Tamam. Şimdi cihazımızı açarken açalım cihazımızı. Bobinimiz büyük başlıkta küçük başlıkta aynıdır. Bu değişmez yapacağımız işlem. Bobin yukarıda açıyoruz. Bunun sebebi toprağın manyetinden ilk önce cihazımızı kurtarmış oluyoruz. Doğru mu?
Evet.
Şimdi Uğur böceğinin içerisindeki parametre 50'ye geldiği zaman toprak ayarı modülümüz geldi. 10 santim 4 parmak indirelim toprağa. Ne yaptı? Aşağı kırılma. Her zaman bu standardı koruyoruz. Bir gözümüz bobinde, bir gözümüz ekranda.
Evet.
Eğer kolumuz yorulmasın dersen şuradan böyle parmakla destekleyebilirsiniz. Evet. Nereye kırılmış? Biraz daha indirelim.
Aşağıya.
O zaman ne yapıyorduk? Artı şuna 3-4 defa basalım.
Alt.
Kaldıralım bobinimizi. Reset atalım. Tekrar toprağa indirelim. Ne yaptı? Yukarı kırıldı. Bu sefer tıklarımızı azaltıyoruz.
Yukarı kırıldı.
Bir tık eksi yapalım. Kaldıralım bobini. Reset atalım. Tekrar indirelim. Çizgimiz düze düştü.
Evet.
Ama bak bu standardı her zaman koruyacağız. Şu an bak gördün mü?
Anladım.
Kırılma yaşadı.
Evet.
Yani bunun sebebi bir 30 santimde bir 10 santimde bırakmanızdan kaynaklanıyor. Oradaki değerleri okuyamıyor cihaz. O yüzden de toprak ayarınız tam tutmuyor. Şimdi şöyle bir kontrol sağlayayım bakayım. Yani şu şekilde bir kontrol sağlayayım. Evet. 30 santim 10 santim yapıyoruz. Herhangi bir kırılma var mı?
Yok.
Toprak ayarımız tutmuştur. Şimdi burada duruyoruz. Bu çizgimiz düz hale geldi. Artık toprak ayarımız tuttu. Eğer toprak ayarımız tutmasaydı altına bir metal denk gelmiş olacaktı.
Evet.
Ya yukarı ya aşağı atacak durmadan.
Evet.
Siz burada uğraşacaktınız. O zaman ne yapacağız? Alan değiştireceğiz. Tamam.
Evet.
Bazen gittiğiniz noktalarda özellikle büyük başlık taktığınız toprak ayarı tutturmakta zorluk çekiyorsunuz. Burada yapacağınız işlem yukarı ok tuşuna basarsın.
Derinliği bir kademe aşağı alırsın. Şu an ihtiyacımız yok. Artıyla tekrar yüksel. Bunu aynı işlemleri tekrar gerçekleştiriyoruz. Anlaştık mı?
Evet.
Ondan sonra bu işlemlerimiz bittikten sonra okeyliyoruz. Genel aramaya geçiyoruz. Toprak ayarı, yani daha doğrusu ground balance ayarı, zemin ayarı demek. Hangi zeminde arama yapmak istiyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz. Örnek veriyorum, büyük bir kayalık alanda arama yapacaksınız. O zaman kayaya göre yapıyorsunuz.
Evet.
Kayada işiniz bittikten sonra toprakla yapıp devam ediyorsunuz. Aynı işlemi.
Evet.
Tamam mı? Kayada yaptığınızı toprakta, toprakta yaptığınızı kayada kullanmıyorsunuz. Bir reset atın. Şimdi ne demiştik? Bizim bir süpürme hızımız vardır. Şu an genel aramadayız. 10 santim 4 parmaktır o süpürme hızımız. Bu standardı bozmadan arama yapıyoruz. Eğer toprağı tamamen yapıştırırsanız bobine, toprağın manyetine girecektir bobin ve sinyal vermeye başlayacaktır. Çok yüksek arama yaparsanız bu sefer de derinlik kaybedeceksiniz. Dolayısıyla bu 10 santim 4 parmak standartımızı kullanıyoruz. Arama yaparken bir su dalgası gibi hiç bobin boşluğu bırakmadan geniş alanları arayarak geçiyoruz. Anlaştık mı?
Evet.
Bu neydi? Genel arama.
Evet.
Yani genel arama nedir? Bütün metalleri tespit eder, ondan sonra ayrıma geçeriz. Bir burada dikkat edersen iki tane barımız var.
Evet.
Sağ barlarımız bizim metal barımızdır. Şuradaki osiloskop çizgisi yukarı doğru kırılıp sağ barlar kalkıyorsa bir metale geldiğinizi söylüyor.
Evet.
Osiloskop çizgisi tam tersi aşağı doğru kırılıp sessizce sol barlar yukarı kalkıyorsa o zaman boşluk ya da mineral bir yapıya geldiğinizi anlıyor. Onu da ayrıma geçip ne olduğuna bakıyoruz. Şu an genel aramada buradaki metalleri bir tespit edelim. Şurada metallerimiz. Etrafta atık metal çok. O yüzden direkt metale geçelim. Evet. Oradaki metali tespit ettik. Kenara çekelim. Reset atalım. Tekrar gelelim. Tamamen sinyalden çıkalım. Şimdi orada bir metal olduğuna emin olduk. Metalin merkez noktasını yakalayalım. Barların en yüksek olduğu yerdir. Yavaşça gelelim. Metalin nerede olduğunu öğrendik artık. Evet, sinyal almaya başladı cihaz. Barların en yüksek olduğu noktayı yakalayın, orada bekleyin. Gezdirin bobine. Evet. Bak şuradaymış metal, doğru mu?
Evet.
Şuralarda bir bak gezdiriyorum, düşüyor. En yüksek olduğu nokta burası. Yani metal buradaymış.
Evet.
Şimdi cihaz buradan sinyal almaya başladı. Doğru mu?
Evet.
Biz buraya şu anki sinyal aldığı yere işlem yaparsak bir metal çıkmayacak. O yüzden merkez noktasını buluyoruz, olur mu?
Evet.
Merkez noktasını bulduk. Kenara çektik. Şimdi ayrıma geçelim. Orta tuş ayrıma geçelim. Reset atalım. Şimdi yavaşça metalin üzerinde tamamen geçiyoruz. Tamamen geçiyoruz. Duralım. Ne diyeceğiz? Kıymetsiz altın sinyali verdi. Reset deyin. Bir daha geçin.
Çıkın tamam. Ne dedi?
Aynı kıymetsiz altın.
Altın dedi. Yani çift sinyal atıyor. Yani bu değişik şekilde olur. Şu an aşağıdaki kola kutusu olduğu için genellikle kıymetsiz altın, kıymetli altın gibi sinyaller atar ama atık bir metal olduğunu anlatıyor bize. Atık metallerde bize çift sinyal olarak bilgilendirecektir cihaz. Bunun sebebi kıymetli, kıymetsiz altın, kıymetsiz, boşluk, mineral size birçok şey sayacaktır.
Evet.
O zaman anlıyoruz ki aşağıdaki gülümüz atık bir metaldir. Tamam.
Evet.
Resetleyin, bir daha kontrol edin. Çift sinyal atıyor, doğru mu?
Evet.
Tamam. Bütün aramalarımızı neyde yapıyorduk? Genel aramada.
Genel aramada.
Orta tuş genel aramaya gelelim. Tamam, burayla işimiz bitti. Şuradaki metali tespit edelim. O metal biraz büyük metal. Yukarıdan geçeceğiz bunda. Biraz daha kaldırın bobinize. Evet. Evet. Çıkalım sinyalden. Tekrar girelim sinyale. Kenara çekin. Resetleyin, bir daha gelin. Bir metal olduğunu tespit ettik. Doğru mu? Çıktık kenara. Ayrıma geçelim. Orta tuş. Reset diyoruz. Evet. Biraz yüksekten geçin. Ne diyor cihaz? Kıymetli.
Kıymetli diyor.
Kıymetli. Tamam. Bakır, bronz, gümüş, alüminyum gibi metallere kıymetli diye sinyal verecek. Aşağıdaki metal eğer altın olsaydı ona da altın diye sinyal verecek. Tek bir sinyal. Altın, altın, altın. Bakır, bronz, gümüş gibi metallere de tek sinyal verir. Kıymetli, kıymetli, kıymetli.
Evet.
Ama metal çok küçükse derin arama cihazları olduğu için ayrımda karıştırabilir.
Evet.
O da küçük metal zor yakaladığı ve zor algıladığı için karıştıracaktır. Ama yekpare derindeki büyük metaller için ayrımda karıştırma söz konusu değildir.
Evet.
Tamam. Buraya kadar anladık. Şimdi geldiğimiz nokta bu metalin derinliğini tespit edelim.
Evet.
Tamam. Şimdi genel aramaya gelin tekrar. Şimdi metalin merkez noktasını bulduk burada, doğru mu?
Evet.
Şimdi ilk sinyal aldığımız noktayı çizeceğiz. Yavaş. Evet, çizelim orayı. Çizdik. Şimdi öbür taraftan getirin bobini. Dönmenize gerek yok. Gelin. Evet. Buradan getirin. İlk sinyal aldığınız noktayı çizin. Tamam. Bu tarafa gelin şimdi. Orada metale denk geldi. İlk sinyal aldığımız noktayı çizdik. Getiriyoruz bak şimdi. Burada ölçüyü doğru almamız gerekiyor. Niye? İlk sinyal aldığımız noktayı çizeceğiz. Gördün mü?
Evet.
Buradaymış. Şimdi getiriyorum. Yavaş hareketlerim gayet yavaş. İlk sinyal aldığım noktayı çizdim. Burada bir kare çıktı. Doğru mu?
Evet.
Tamam, şöyle alayım şimdi sizi. Resetleyin. Şimdi sinyalin merkez noktasını, barların en yüksek olduğu noktayı bulalım. Orada direk var, direkten etkileniyor. Şöyle getirin.
Tutayım mı?
Tabii evet, getirin. Gezdirin bobini. En yüksek nokta buraymış. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Yukarı ok tuşuna basılı tutun.
Şuna.
Hayır, şuna.
Burada size derinlik parametresi geldi. Burada şey soruyor size. Aşağıya çizdiğiniz ölçüyü kaça kaç çizdiniz diye soruyor. Biz de yaklaşık aşağıya 20'ye 20 bir ölçü çizdik. Alttan 20 yapalım. Yan tarafa geçelim.
Şimdi
Evet, basın ona. Bir 20, orayı da 20 yapın. Okeyleyin. Cihaz size diyor ki 47 santimde bir metaliniz vardı.
evet.
Bobinle metal arasındaki mesafeyi hesaplamış oluyor. Derinliği de bu şekilde buluyoruz. Tamam.
Anladım.
Şimdi genel aramaya gelin tekrar.
Evet, kesinlikle
Tamam. Tamam, şey yaptı telefon sesi. Şimdi genel aramaya geliyoruz tekrar. Bir reset atın. Resetlerini aşağı tıklatın. Evet. Şimdi bak, büyük metallerde görüyor musun şuradaki tepeyi?
Evet.
Kocaman bir tepe oluşuyor büyük metallerde. Küçük metallerde de yüzeyde denk geldiğiniz küçük metallerde de bakın böyle bir kısaltlamalar yapar, görüyor musun?
Evet.
Anlarsınız ki yüzeyde maksimum 20-30 santimde küçük bir metaldir.
Anladım.
Ama derindeki bir metalde, büyük metalde bu şekilde size bir tepe oluşturacaktır. Geniş bir tepe oluşturacaktır. Burada tabi hareketlerinizi yavaşlatıyorsunuz. Tamam.
Evet.
Küçük metale denk geldiğiniz zaman da hareketlerinizi yavaşlatın. Daha iyi yakalar. Büyük metalde de hareketlerinizi biraz daha yavaşlatırsanız aşağıdaki metalin 3 aşağı 5 yukarı büyüklüğünü tahmin edersiniz.
Evet.
Anlaştık mı?
Evet.
Tamam. Şimdi gelelim şuradaki olaylara. Şöyle alayım ben size. Geldim. Şimdi burada ne demiştik? Bir reset attım. Burada bir hassasiyetimiz var bizim. Yukarı ok tuşuna basın. Tamam. Burada hassasiyet var. Hassasiyet gittiğiniz bölgelerde mineralize bir alan söz konusuysa ve cihaz parazit alıyorsa hassasiyetlerinizi o parazitlerden kurtarana kadar düşürür. Aramanızı o şekilde gerçekleştirirsiniz. Ne demiştik? Bizim sol barlarımız boşluk ve mineral barı demiştik. Doğru mu? Boşlukta osiloskop çizgisi aşağı doğru kırılıp sol barlar yukarıya doğru kalkıyorsa, yukarı doğru kalkıyorsa bilin ki boşluk ya da mineral bir yapıya denk gelmiş. Burada yapacağınız işlem ayrıma geçeceksiniz. Boşluğun nerede başladığını, nerede bittiğini çizeceksiniz. Aynı şekilde enini boyunu çıkartacaksınız.
Evet.
Bunu her seferinde aynı veriyi almanız gerekiyor. Tamam.
Evet.
Bazen parazite düşebilir, boşluk yazabilir ekranda. O hemen boşluk değil demektir. Demek değildir. Her seferinde aynı boşluğu almanız gerekiyor. Anlaştık?
Evet.
Şimdi buradaki parametreleri anladık. Bu derinliğiniz, bu bataryanız, bu da ses şiddetiniz.
Evet.
Şimdi geldiğimizde burada bir de bizim profesyonel aramamız var. Art tuşuna kaldırın bobini şimdi. Art tuşuna basılı tutun. Bu profesyonel mod. Bunda bir ses alamayacaksınız.
Evet.
Bunda sessizce osiloskop çizgisini kaldıracak. Buradaki hangi metalse onu ikonunu yakacak.
Evet.
Şimdi şuradaki metale bir gezdirelim.
Diğerine mi?
Bakıra gezdirelim.
Evet, ne diyor cihaz?
Kıymetli.
Kıymetli diyor. Bir daha geçirin, resetleyin. Ne diyor? Kıymetli diyor. Resetleyin, bir daha geçin. Cihaz kıymetliyi yakıyor ve yeşil yakıyor.
Evet.
Gördün mü? Osiloskop çizgisi yukarı kalktı. Eğer boşluk olsaydı aşağıdaki boşluk yazısını çerçeve içerisine alacaktı. Osiloskop çizgisi aşağı doğru kırılacak.
Evet.
Şimdi günümüz güncel bir metale gelelim. Atık metale gelelim. Nasıl bir hareket yapacak? Gezdirin bobinizi. Kırmızı, sarı, yeşil.
Evet.
Birçok renk yakıyor. Görüyor musun? Altın. Bir daha geçirin. Burası rengarenk oldu. Farkında mısın?
Evet.
O zaman anlıyoruz ki yine aşağıdaki günümüz güncel atık bir metal.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Şimdi bundan çıkmak için gene orta okey tuşuna basıyorsunuz. Genel menüyü şöyle bir gezelim. Hassasiyet geçtik. Derinlik biliyoruz.
Evet.
Işık artı eksiden yükselti artı.
Evet.
Ses aynı şekilde. Çöplük modu var. Çöplük modu sadece ayrımdayken ekranda görebilirsiniz. Anladın mı? Yani genel arama ekranındayken çöplük moduna denk gelemezsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Çöplük modu yok. Gitti. Ama ayrıma geçip de çöplük modunu ararsanız o zaman karşınıza çıkacaktır. Bunu da arttan eksiden pasif ya da aktif hale getiriyorsunuz.
Evet.
Bunu nerede kullanırız? Gittiğiniz alanda atık metal çok fazladır. Kirli bir alandır. Çöplük modunu aktif yapar, ondan sonra arama gerçekleştiririz. Ama şöyle bir durum var. Genel aramada gene bütün metalleri görecek. Çöplük modu açıkken. Fakat ayrıma geçtiğiniz zaman görmeyecek.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Buraya kadar anladım.
Gelme oğlum. Gelme. Dur oğlum.
Bu konuda başka bana söylemek istediğiniz bir şey var mı cihazla ilgili? Öğrenmek istediğiniz?
Şu anda başka bir şey kalmadı herhalde.
Kalmadı, yok. <laughs> Evet. Peki dedektör ile devri alem etkinliği hakkındaki görüşlerinizi alayım Ali Bey.
Vallahi şey olarak yani müşteriyle ilgili konusunu mu?
Müşteriyle evet, nasıl, firma nasıl, memnun musunuz Uğur Elektronik'ten?
Evet.
Tavsiye ediyor musunuz cihazları?
Ben ederim. Şöyle ben evet ben daha zaten almadan önce de bunu internet aracılığıyla araştırdım.
Firma arkasında duruyor mu? Evet.
Baktım o zamanlarda hani daha bunu kullanmıyordum.
Evet.
Zaten orada bir şey yani arkamızda duracağını bildiğimiz için hani bir güven ortamı oluşturulmuş. Ben de ondan dolayı aldım yani başka da bir sıkıntımız yok.
Evet. Evet. Allah güle güle kullanmak nasip etsin. Rabbim inşallah denk getirir diyorum.
Gelme oğlum.
Buradaki metalleri de şöyle bir çıkartayım ben.
Bakıyor. Ben bakayım bak işte.
Burada bakır ne dedi bakıra?
Kıymetli.
Başka bir şey söyledi mi?
Yok.
Sadece kıymetli, kıymetli, kıymetli.
Evet.
Şurada, buradaki de neydi? Bir kola kutusuydu. Buna ne diyordu?
Şey, çift sinyal atıyor.
Çift sinyal atıyordu. Kıymetli, kıymetsiz altın, altın kıymetli, kıymetsiz gibi.
Kıymetli kıymetsiz diyor. Evet. Evet.
Doğru mu?
Kaç oğlum kaç, arkana bak.
He.
Lan.
Bakayım mı?
Yok. Evet değerli arkadaşlar. Bir eğitimimizi daha bitirdik. Diğer lokasyonlarda, eğitimlerde inşallah buluşmak üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.